Belki hiç fark etmedin ama dünya ikiye bölünmüştür. Onlardan birileri kırmızı yemeği severler, diğerleri ise mavi severler. Yeni challenge'ımızı bunu görmeyi sağlayacak. Önce ben açmak istiyorum. Küçük tuvalet mi? Çok garip. Peki onunla ne yapacağım? Sanırım içinde ne olduğuna bakmaya değer. Hmm, küçük bir şey var. Onu büyüteç altında daha iyi görmeye çalışacağım. Sanırım tahmin etmeye başlıyorum. Patlayan şeker. Harika. Tahminlerimi hemen doğrulamam gerekiyor. Lollipop alayım, düzgün bir şekilde yalayayım ve onu şuna daldırayım. İyi görünüyor. Acaba tadı nasıl? Evet, haklıydım. Bu lezzetli bir patlayan şeker. Gerçekten sevdim. Daha fazlasını istiyorum. Neredeyse unutuyordum. Bende ikinci bir şeker var. Onu kullanmalıyım. Eğlenceli iki katı. İhtiyacınız olan şey. Görüyorum ki tadına vardın ama belki de o kadar çok yememelisin. Böylece dişlerini kırabilirsin. Hiçbir şey anlamıyorum Emma, dayanamıyorum. Şimdi senin sıran. Tamam. Bende de tuvalet var. Ondan ne bekleyeceğimi bildim. İyi bir şey galiba. Vay canına, burada bir düğmesi var. Ne yaptın sen? Benim patlayan şekerimi yok ettin. Şimdi burası boş. Ve her şeyi mahvettin. Durumu düzeltmeye çalışacağım. Ya da intikam mı alsam? İkincisini seçiyorum. Hemen kaldır şunu Emma. Nefes alamıyorum. Ama şimdi yanlış bir şey yapamayacaksın. Bu arada şekerini alacağım. Bakıyorum. Sakıncası yok. Bu çok daha lezzetli. Harika. Kendimkini almayı çok seviyorum. Moralim düzeldi. Monica, birlikte açmayı öneriyorum. Vay canına, Fanta. Haklısın. Duruma bayılıyorum. Önce ben deneyebilir miyim? Tamam. Çok teşekkürler. Ferahlamak istiyorum. Üzüm tadı benim en sevdiğim şey. Ama neden şişeden hiçbir şey dökülmüyor? Lanet olası bir şey. Daha sert sallamaya çalış Mary. Orası boş mu? Daha yakından bakmaya değer. Anladım, bu jöle. Onu sıkmalıyım. Gazozdan bile daha iyi. Harika, çok şanslısın. Nefis. Çok hoşuma gitti. Yumuşak sakız gibi görünüyor. Şöyle çok komik uzanıyor. Fark ettin mi? Ben de bundan hoşlanıyorum. Sanırım şişeni boşalttım. Çok lezzetliydi. Sen tüm kirlendin. İnan bana, buna değdi. Ve şimdi bunu kendin göreceksin. Dene hadi. Onu bu kadar kolay almayacağım. Biraz zorlanmamız gerekecek. Hadi Monica, kendini topla, başaracaksın. Hadi.
Hiçbir şey işe yaramıyor. Son gücümle basıyorum. Of, işe yaramıyor. Jölemi tadamayacak mıyım? Ama bir fikrim var. Neyin peşindesin? Kavanozu keseceğim. Bu işi bitirmenin zamanı geldi. Uğraşmaktan bıktım. Hadi. Hadi ama. Korkuyorum Monica, yeter dur. Bu kadar gergin olmana gerek yok Mary. Her şey hazır. Planım işe yaradı. Artık jölemi kolayca yiyebilirim. Kabul et, bu çok daha iyi. Ne kadar lezzetli. Boşuna uğraşmadım. Daha fazlasını istiyorum. Sen de her tarafın kirlendi. Ama bu beni üzmüyor. Umarım bu sefer yine bizi hoş bir şey bekliyor. Yanılmadım. Bu taze çilek. Ona bayılırım. Tebrikler, bu iyi haber. Bak ne kadar taze. Meyvenin tatlı olacağına eminim. Kesinlikle. Yine tam gereken. Seni biraz kıskanıyorum bile. Bir fikrim var. Çilek maskesi yapabilirim. Onun çok yararlı olduğunu duydum. Dahice, bu harika bir fikir. Gözlerimin altına böyle koyalım. Rahatlayabilir ve yiyebilirsiniz. Harika. E Emma, daha iyi görünüyor muyum? Sen çok güzelsin. Bakalım bende ne var? Mavi renkte. Süper. Tam görmek istediğim. Umarım tadı beni hayal kırıklığına uğratmaz. Bu arada ben de bir şey düşündüm. Planımı gerçekleştirmek için bir karıştırıcıya ihtiyacım olacak. Tüm meyveleri içine koyalım ve iyice karıştıralım. En yüksek modu açmamız gerekiyor. İyi görünüyor aslında. Gerçek bir bomba olacağını hissediyorum. Vay canına, bu düşündüğünden bile daha iyi. Önemli olan anı kaçırmamak. Bu kokteyl harika görünüyor. Onun tadını hissetmeye hazırım. Bu gerçek bir zevk. Harika. Ne kadar tatlı. Iy, buna bakamıyorum. Bazı ateşli parlak notlar eklemek zamanı. Sanırım bu acı biberin yardımı dokunacak. Üzgünüm Emma ama bunu yapmak zorundayım. Fazlasını istiyorum. Ay, garip, tadı biraz değişti. Neden bu kadar acı? Ağzım yanıyor. Mary, itiraf et, bu senin suçun mu? Bunu nasıl düşünebilirsin? Bir, iki, üç. Yaşasın. Önce ben açıyorum.
Kötü bir başlangıç. Ben her şeyden memnunum. Aynı anda iki lollipop var. Bu bir mucize değil mi? Bakalım tuvaletin içinde ne var? Bir çeşit toz. Bunun ne için olduğunu merak ediyorum. Tadı ekşi, hoşuma gitti. Bu bir patlayan şeker. Dilini çok komik bir şekilde patlatıyor. Süper. Yine şanslısın, tebrikler. Eminim şeker tatlı karamelle mükemmel bir şekilde birleşecek. Ve şimdi bundan emin olalım. Lollipop'u tuvalete gönderiyorum. İyice daldırıyorum ve deniyorum. Süper. Gayet iyi oldu. Tam düşündüğüm gibi. Görüyorum ki gerçekten hoşuna gidiyor. Oh hayır. Patlayan şekeri dağıttım. Burnuma ve boğazıma kaçtı. Sanırım onun yüzünden hapşıracağız. Aynen. Bence de öyle. Hayır. Ah, bitti sanki. Sonuçları erken çıkarmışım. Pek iyi görünmüyorsun Mary. Gülmeyi bırak. Bakalım kendi payınla nasıl başa çıkacaksın. Tuvalet değil, başka bir şey. Tatlı bir jele benziyor. Hoşuma gidiyor. Sanırım kirazlı. Umarım lezzetlidir. Her nasılsa kesinlikle denemeye değer. Burada bir diş fırçası var. Sanırım bununla yemek yemek çok iyi uygun olacak. Neden bu kadar esnek? Belli ki onda bir sorun var. Güzel kokuyor. Sanırım anladım. Fırça da yenilebilir. Evet, şekerden yapılmış bir ekşi jelle harika gidiyor. Hoşuma gitti. Sanırım onu hemen yiyeceğim. Hmm, ne kadar tatlı. Parmaklarını yersin. Ben de denemek isterim. Üzgünüm Mary ama burada neredeyse hiçbir şey kalmadı. Bunu kendim halledebilirim. Gördün mü? Gayet iyiyim. Ya sana değişmemi teklif edersem? Sadece acele etme. Hadi güçlerimizi birleştirelim. Jelini şekerime sık. Eminim inanılmaz lezzetli bir şey ortaya çıkacak. Tamam, sana tamamen katılıyorum. Sanırım deneme zamanı. Lollipopumu alıp bu ateşli karışıma daldırabilirsin. Her şeyin adil olması için aynısını ben de yapacağım. Hadi bakalım Mary. Umarım planımız işe yarar. Dediğim gibi inanılmaz derecede lezzetli oldu. Bunu tartışamam. Beş çak. Hadi. Geleneklere göre ben başlıyorum. Bu sefer burada ne var? Vay canına, uzun jelibonlar. Harika, tebrikler. Bak ne kadar güzeller. Renkli solucanlara benziyorlar. Ama bunun çok daha iyi olduğunu biliyorum. Başka neye benzediklerini anladım. Davul çubukları. Ne yapıyorsun Mary?
Oynuyorum. Sevmedin mi? Bence kulağa hoş geliyor. Ay evet, devam et. Bu gerçek bir bomba. Bravo, süper. Aa, çiçekler, teşekkürler. Sağ olun. İlk yeteneğine hayranıyım. Yemeğini tamamen unutmuşum. Ne aldığımı öğrenme zamanı. Bende de jelibon. Çabuk dene, hoşuna gidecek. Her zamanki gibi haklısın. Bu harika. Süreç çok büyüleyici. Durmak istemiyorum. Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Emma çabuk tabağa bak. Korkunç. Bu bir yılan. Çabuk saklanalım. Çok az kaldı. Hadi birlikte açalım. Vay canına. Ne sıra dışı şekerler. Daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Sanırım içeride ne olduğunu olabildiğince çabuk görmemiz gerekiyor. Ben açtım zaten. Vay canına, burada sadece şeker değil başka bir şey de var. Ambalajlar gereksiz, onlardan kurtulalım. Böyle çok daha iyi. Şimdi deneyebilirsin. Bakalım burada ne varmış. Bir kalem galiba. Ama sezgilerim bana bunun olmadığını söylüyor. Vay canına, tatlı jel. Burada bir tuzak olduğunu biliyordum. Bana öyle geliyor ki müdahale etmem gerekiyor. Şekerlerinin tabağa yapıştırma. Ne olacak acaba? Korkarım bundan hoşlanmayacaksın. Bence eğlenceli olacak. Her şeyi denemenin zamanı geldi. Eminim jel ve şekerler birbirleriyle mükemmel bir şekilde tamamlayacaklar. Şimdi öğreneceğiz. Çok iyi gidiyor. Evet, bu enfes. Tavsiye ederim. Devam etmeye hazırım. İyi ki hala çok fazla şekerim var. Aa, ama neden o tabaktan koparamıyorum? Hadi, hadi. Sanırım şekeri saçıma yapıştırdım. Nasıl da üzüldüm. Oo, çok üzüldüm. Mary, bunu senin yaptığını anladım. Senin yüzünden kirlendim. Yıkanman için zaman var. Bu arada ben de şekerlerimi deneyeceğim. Artık ambalaj yok. Geriye sadece jeli uygulamak kaldı. Hazır. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Ne hoş bir tadı var. Beni ilk saniyeden mutlu yaptı. Her şeyi unuttuğunu mu düşünüyorsun? Hiç de bile. İntikam zamanı. Silgiyi doğrudan tabağına koyacağım. Eminim onu şekerden ayırt edemezsin. Kendimi kaptırdım. Durmak istemiyorum. Yine de ben şanslıyım. Ama bu sefer bir şeyler ters gidiyor galiba. Bu hiç şeker gibi değil. Iy, iğrenç. Sürpriz. Bu senin için. Küstüm sana.
Yemeğin hangi renkte olursa olsun onu kiminle yediğin önemli. Örneğin videolarınızın izlerken her şey çok daha lezzetli hale gelir. İnanmıyor musun? Bir dahaki sefere dene o zaman. Görüşürüz.